Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. yirmi sekiz Ocak'ta burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor ve her şey sizin etrafınızda dönüyor. Sevgili aslanlar, bu dönem içerisinde hakikaten aslanın sembolize ettiği yüksek yaratıcı enerjiyi, kalp enerjisini, aşkı, romantizmi, kendinizi öne çıkarmayı ve parlamayı destekleyen bir gökyüzü görünümü var. Her şeyden evvel bu dönem içerisinde göreceksiniz ki geleceğe doğru adım attığınız bir takım hedefler sizin için daha ön planda olacak. Yaratıcılığınızı, kendinizi ortaya koyarak yeni bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Bu dönem içerisinde elbette ilişkiler de kendinizi fark ettirmenize yarayacak bir kıvamda olacak. Dikkat çekeceksiniz çünkü burcunuzda dolunay pırıl pırıl parlıyor olacak. Dış görünümünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz veya daha dikkat çekici bir fiziksel görünüme kavuşmak için bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Açıkçası güzelleşme zamanı. Elbette hemen e, ardından e, Merkür'ün de e, otuz bir Ocak'ta geri harekete başlayacak olması elbette bu tip kararları hemen harekete geçirmenin e, çok da e, akıllıca olmadığını gösteriyor bana. Yine de e, bu dönem içerisinde hakikaten ilişki alanınızda yer alan Satürn, Jüpiter gibi iki önemli gezegenin gökyüzündeki Uranüs ile kare açılar içerisinde olması, bir yandan ilişkilerde hakikaten sevecek, sadık olacak, uzun süreli bir bağ kuracak bir ilişki arzusu içerisinde olmanıza rağmen Satürn ve Jüpiter size bir şekilde rasyonel davranmayı, çok acele etmemeyi, aklınıza yatan, hakikaten ölçerek, biçerek daha dikkatli davranmanız gerektiğine de işaret ediyor ama ne olursa olsun beğenileceksiniz. Beğenileceksiniz. Seçme aşamasında karar verirken belki biraz daha dikkatli olmanız gerekliliğine işaret ediyor gökyüzü. Bir yandan da Satürn'ün iş alanınızda, kariyer alanınızda yer alan Uranüs ile yapacağı kareler bu dönem içerisinde iş atılımlarının da ön planda olduğunu gösteriyor. Belki bir iş kuruyorsunuz, belki yaratıcılığınızı ortaya koyacağınız, satışı, pazarlaması, lansmanı, promosyonu olan bir iş için e, harekete geçtiniz ve adım atmaya çalışıyorsunuz. Fakat tabii ki bu kare sizi hem büyütecek, hakikaten yıl içerisinde üç kere olacağı için bu kare büyüme trendi içerisindesiniz ama ne olursa olsun ölçmeyi ve değerlendirmeyi ihmal etmemelisiniz. Belli bir takım Kazanç kalıplarınız olabilir veya çalışma kalıplarınız olabilir. Bu atılımlar sizin bu kalıplarınızı zorlayacaktır. Belki bir takım bir şeyleri eleyerek gitmeniz gerekliliğini göreceksiniz. İşe yaramayan kalıpları geride bırakacaksınız. Kazancı daha dinamik elde etmek için, daha hızlanmak için belki yeni bir takım tecrübeler veya deneyimler veya yöntemler denemek zorunda olacaksınız. Belki yeni bir teknik veya teknoloji öğreneceksiniz. Aynı şekilde ilişkiler için de bunları söyleyebilirim. Anne, baba, ev ve aile ilişkileri, çalışma hayatınızdaki temponuzla uyum sağlamak arasında bir takım gitgeller olabilir. Ev düzeniniz ve çalışma düzeniniz arasında ikilemler olacak. Bunları e, iyi oturtmak için çaba sarf edeceğinizi görüyorum. Ama ne olursa olsun pozitif bir ivme içerisindesiniz ve yeni planlarınızın bu dolunay arifesinde hepinize bolluk, bereket ve şans getirmesini diliyorum sevgilerimle.